Sarayın iç kısmında bir şeyler oluyor. Oyun başlıyor. Yüzyıllar önce Kore'nin kralı tam olarak bu koltukta oturuyordu. Ve hemen karşısında da metropol şehir Seul. Mesela Kore'ye geldiğinizde K-pop'la alakalı posterler falan alacağınız zaman işte bu araba Hyundai'nin ilk yaptığı araba. İsmi de Pony. Yani anlatmak istediğim işte Kore'de Türk berberlerine çok fazla benziyor. Hepinize merhaba arkadaşlar. Yepyeni bir videoyla sizlerleyim. Şu anda neredeyim? Seul'ün merkezi Gwanghwamun Square'dayım. Kore'de turist olduğunuz zaman ilk geleceğiniz nokta burası oluyor. Çünkü ben de ilk Kore'ye geldiğimde ilk geldiğim yer burasıydı. Ve şimdi sizlerle hem tarihi hem teknolojiyi bir arada yaşatan bu bölgede zaman geçireceğiz. Neler yapacağız şimdi göreceksiniz, sürpriz. Bu bölge Kore'nin neredeyse bütün bakanlıklarının bulunduğu bölge ve Kore'deki o büyük firmaların çoğunun binası da burada. Yani New York'ta Times Square deriz ya, burası da Kore'de, Seul'de Gwanghwamun Square. Bu gördüğünüz heykelde de Age of Empires oyununu oynayan arkadaşlarımız vardır. O Age of Empires'ta Korelileri seçtiğinizde kaplumbağa gemisi var ya. İşte o kaplumbağa gemisinin mucidi Yi Sun-shin.
한 집단에 한 울타리에 넣어놓듯이 아니면 밥상에 몰아놓듯이 아니면 저 어디야 한 아파트나 한 구역이나 한 그 지역으로 이렇게 해가지고 사람들을 다 몰아놓는 거야.
Az önce size tam olarak bahsettiğim konuyu göstereceğim. Bakın arkamda koskoca bir metropol şehri var.
왜 몰아놓을까?
Ve şöyle dönüyorum.
몰아넣어야지, 응?
Arkamda bakın.
통제하기가 쉽고 관리하기가 쉬운 거예요. 그 사람들은.
Böyle tarihi. Şu tam arkada da bir tane saray var.
통제하고 관리하기 위해서.
Birazdan oraya doğru gideceğiz. Kore'ye ilk geldiğimde çektiğim o kardeş ülke röportaj videoların çoğunu burada çekmiştim. Tam bu bölgede. Normalde burada o kadar çok insan oluyor ki ama şu tadilattan dolayı fazla kişi yok çünkü yürünecek yer yok, kapatmışlar. Şu anda Kore için ve Koreliler için, hatta Korece için çok önemli birisinin heykelinin önüne geldik. Arkamda gördüğünüz Sejong Daewang, Büyük Kral Sejong. Kral Sejong bugünkü Kore'de kullanılan Korece alfabenin mucidi ve Koreliler için çok önemli bir yere sahip insandır kendisi. Bizdeki Mustafa Kemal Atatürk misali. Bu binaların hemen ardından geldik saraya, Gyeongbokgung'a geldik.
Şimdi yeşil ışığı kaçırmayayım, 15 saniye kalmış koşarak. Çünkü burası bayağı 32 şeritli yol gibi. Burayla alakalı eski fotoğraflardan da bakabilirsiniz. Gyeongbokgung yazarsanız. Bakın kıyafet giymişler var. Kore kral kıyafeti, kraliçe kıyafeti. Bu şekilde de gezebiliyorsunuz. Başka bir videoda bu saraya benim böyle kral kıyafetiyle gelmemi isteyen arkadaşlarımız varsa yorumlardan da belirtebilir bu arada. Hatırlarsanız önceki videoda size sormuştum. Bir sonraki videoda Kore'de, Seul'de nereye gitmemi istersiniz diye. Arkadaşlarımızın çoğunluğu da Gyeongbokgung'a git. O sarayı görmek istiyoruz. O dizilerin çekildiği yeri görmek istiyoruz. Şimdi biletimle içeriye girdim. İçerisi böyle. Girer girmez burada ellerimizi temizlememiz için koymuşlar. Kızlar giymişler Kore kıyafetlerini. Traditional. Arkadaşlar şimdi sarayın iç kısmına bayağı bir geldik. Sarayın iç kısmında bir şeyler oluyor. Bir şeyler oluyor şu an. Bir ses geldi de arkadan. Oyun başlıyor. Arkadaşlar şimdi sarayın iç kısmına biraz daha ilerledikçe kralın tahtına doğru yaklaştık. Tahtının da hemen önünde böyle taşlar var. Yani taşları merak ediyorsanız da böyle seremoniler olduğu zaman böyle hiyerarşik duruma bağlı olarak mesela generalim ya da genelkurmay başkanıyım, burada duruyorum. Diğer protokol üyeleri de yine sıralamaya göre, krala yakınlığına göre vezirse en baştadır. Taşlar bu yüzden bu şekilde dizilmiş durumda. Şimdi kralın tahtına biraz daha yaklaşacağımız zaman bakalım. Yüzyıllar önce Kore'nin kralı tam olarak bu koltukta oturuyordu. Ve hemen karşısında da metropol şehir Seul. Öyle güzel bir tapınağa denk geldik ki tam sarayın içerisinde. Arkamda gördüğünüz yerde tapınak, hemen sarayın içerisinde, biraz daha ilerisinde. Ben Jumong dizisinde falan görmüştüm, burada ibadet ediyorlardı. Savaştan önce dua falan yapıyorlardı. Az önce gösterdiğim tapınağın da tam karşısına biraz daha yakın tarihe gidelim diye 1900'lü yıllar, 1950'li yıllarda, 80'lerde, 70'lerdeki binalardan bir minyatür şehir yapılmış. Size 1900'lü yıllardaki Güney Kore'yi göstereceğim şimdi. Bakın burası bir fotoğrafçı. Eski yıllarda bir fotoğrafçı.
Böyle evlilik fotoğrafları var. Sade, zarif. Evet, biraz daha ilerlediğimizde burası da bir bakkal. Eski abur cuburlardan var. Böyle bir yer yapmışlar. Burası da bakkal. Böyle görünüyormuş. Hemen bir yanında da Güney Kore'nin eski berberlerinden var. Türk berberlerine çok fazla benziyor. Fark ettiniz mi? Hatta şuradaki saat bizim dedemlerde vardı aynısı. Bakın saç stilleri de hemen şurada. Burası da eski zamanlarda bir restoran. Ama şu anda da bu tarzda restoranlar var. Burası da bir kitapçı herhalde. Aynen. İçeride de birileri var. Arkadaşlar Güney Kore'de şu anda büyük marka araçlar var ya. İşte bu araba Hyundai'nin ilk yaptığı araba. İsmi de Pony. 1978'de yaptıkları ilk arabayı burada sergiliyorlar. Bizim Doğan Murat'a da çok benziyor fark ettiyseniz. Ama galiba arkası biraz kamyonet tarzında. Şöyle gelecek olursak. Bakın biraz daha kamyonet gibi yapılmış. Truck deniyor. Şu arkadan bakalım. Evet, Pony. Bakın Hyundai Pony. Güney Kore'nin eski okullarından bir tanesine geldik. Bakın bizim eski okullara nasıl da benziyor böyle. Yani Güney Kore'de bir zamanlar böyle okullar vardı. Bakın sobalar. Saray bölgesinden çıkar çıkmaz hemen karşımızda farklı türde müzelerin olduğunu görüyorum. Hemen kafeler de var böyle rahatça oturabilecekleri turistlerin de. Şimdi bu yoldan Insadong bölgesine gidiyoruz ve Insadong bölgesini birazdan göstereceğim. Turistlerin zaten mutlaka gittiği bir yer. Yani buraya geldiğinizde de gideceksiniz, yani mecburen gideceksiniz. Öyle bir yer. Bizdeki Taksim İstiklal gibi İstanbul'a gelen İstiklal'den bir kere geçiyor ya mesela turistseniz. Hatta böyle yol boyu ücretsiz Wi-Fi'lar da var. Kore'de normal böyle gökdelenlerin arasında yürürken bir anda böyle tarihi yerlere rastlayabiliyorsunuz. Bu binaya zarar vermeden yolu ona göre dizayn etmişler ve böyle güzellik ortaya çıkıyor. Şimdi de Insadong'a geldik.
İşte burası da bir hediyelikçi. Etraf hep hediyelik eşya satan yerlerle dolu. Bizim İstiklal Caddesi gibi Seul'de de Insadong. Burada çok fazla konsept kafeler var bu arada. Mesela hemen şurada. Ayrıca Insadong'a geldiğiniz zaman farklı ülkelerin lezzetlerini de bulabiliyorsunuz. Burada hemen bir Hint restoranı var. İleride de yine farklı ülkelerin restoranları var. Yani böyle tam böyle turistik bir yer. Ve ben de rahatça böyle kameramı açıyorum böyle. Rahatça videomu çekebiliyorum. Mesela Kore'ye geldiğinizde K-pop'la alakalı posterler falan alacağınız zaman tam Insadong tam noktası, buraya gelip böyle yastığını bile alabilirsiniz. Ünlü idollerin. K-pop. Her yer hediyelikçi. Ama böyle turist gördüklerinde bayağı mutlu oluyorlar. Onu da fark ettim. Yani hediyelik dükkanlar, bir şeyler alıyorsunuz. K-pop'la alakalı şeyler var. Kedi kafe var, köpek kafe var, absürt kafeler var, konsept kafeler var. Yukarıda da bir tane kedi kafe var. Kedi kafe biliyorsunuz Kore'de böyle kedileri sevebileceğiniz bir kafe. Acaba oraya gidip kedi mi sevsem?